Başarılı insanlardan biri olman için gereken 10 adım. Adım 1. Özgüvenini geliştir. Güçlü bir özgüven olmadan hiçbir yere varamazsın. Ama bu güvenin nereden kaynaklandığı konusunda kendine karşı dürüst olmalısın. Hatırlanacak olan önemli nokta özgüvenin kazanılması gerektiğidir. Bunu hak etmelisin. Zaferi hak etmen gerektiği gibi. Eğer çaban varsa buna disiplini de ekle. Otomatikman kendini iyi hissetmeye başlarsın. Bana inan. Bulunduğun ortamın kontrolünü ele aldığını hissetmekten daha iyi bir şey yoktur. İster inan, ister inanma. Hayatın üzerinde bir kontrol gücüne sahipsin. Hayat yalnızca başına gelen şeyler, müdahale etmek konusunda aciz kaldığın olaylar dizisi değildir. Başarmayı ya da yenilmeyi sen seçersin. Adım 2. Zorlayıcı hedefler seç. Hedefler rüyana giden yolda atman gereken adımlardır. Büyük bir rüyan olabilir ama uzun dönemdeki başarılarının günlük işlerinin direkt sonucu olduğunu anlamalısın. Bu yüzden hedeflerin belirsiz ya da yeni yıl için acelece düşünülmüş şeyler olamazlar. Kesinlikle yazılması ve izlenmesi gereken belirli hareketlerdir. Başarılı bir tutum izlemenin en zor yanlarından biri zayıflıkların farkında olmak ve onları gidermektir. Bu hedeflerin başarılması için faydalı bir yoldur. Bu yüzden kısa süreli ve kolay ulaşılır hedefler acılı bir süreci senin için kolaylaştıracaktır. Bu kısa vadeli hedeflere ulaştıktan sonra daha zorlayıcı hedefler belirlemeye başlayabilirsin. Hedeflerini gerçek dışı tutma, çünkü eğer hedeflerin gereğinden fazla zor olursa verimini düşürebilir. Gerçek dışı hedefler seçmemen gerekirken aynı zamanda kendini zorlamalısın da. Eğer devam edersen yolun sonunda büyük bir ödülün seni beklediğini kendine hatırlatarak zor zamanlarda direncini koru. Görüşünü her zaman için daha iyi bir gelecek yönünde tutmayı hatırla. Hedeflerine sadık kalmak davranışlarını değiştirir. Seni rüyalarına ulaştıracak olan da davranışlarındaki değişimlerdir.
Adım 3. Daima pozitif ol. Çok fazla çalışıyor olabilirsin ama pozitif değilsen başarı şansını yok edersin. Buradaki sorun ailen olsun, arkadaşların, meslektaşların ya da alaycı bir kültür olsun. Etrafın olumsuz konuşan insanlarla sarılı olmasıdır. Gerçek olan bir şey var ki, kendi ruh halini kontrol edebilirsin. Kendinden motivasyonlu insanlar her güne yeni bir fırsat olarak bakarlar. Zor zamanlarda pozitif kal. Kural basittir. Ne kadar fazla uğraşırsan o kadar fazla pozitif olursun. Geçmişin yenilgilerinden ve geleceğin korkularından sıyrılıp şimdi de yaşamayı ve ondan zevk almayı da öğrenmelisin. Adım 4. İyi huylar geliştir. İyi huylar geliştirmenin tek yolu organize olmaktır. Gün içinde yaptığın her şeyin bir amacı olduğunu bilerek başlayabilirsin. Gün yalnızca başına gelen bir şey değildir. Organize olmak yaşamına bir disiplin getirecek, güne ihtiyacın olan biçimi verecektir. Konuları kendi haline bırakma. Zevksiz şeyleri günün ilk saatlerine al, böylece kendini zevk aldığın aktiviteler için serbest bırakmış olursun. Ev ödevlerini yap. Özellikle günümüzün değişimin inanılmaz bir hızla yaşandığı rekabet dünyasında gereğinden fazla hazır olmak gibisi yoktur. Eğer belli bir işle uğraşıyorsan, o işle olabildiğince fazla şey bilmek zorundasın. Eğer bir işte çalışıyorsan, adına çalıştığın insanlar ve şirket hakkında her şeyi bilmelisin. Bilginin güç olduğu gerçeğiyle hareket etmelisin. Adım 5. İletişim sanatında uzmanlaş. İyi beceriler esastır ve dinlemeyle başlar. Gün içinde insanlarla anlamlı iletişimler kurmak, uzun süreli ilişkiler kurmak ve insanları hakkımızda olumlu etkilemek için hayati temellerdir. Kaçınılması gereken bir şey her zaman haklı olmaya çalışmaktır. Birçok kimse bu hatayı yapar ve hep haklı kalmaya çalışır, haklı çıkmaya çalışır fakat bu iletişimi engeller ve ilişkinin gelişmesini önler. Senin hedefin daha iyi iletişim kurmak olmalıdır. Her tartışmayı kazanmak ya da sohbetleri kazananı ve kaybedeni olan yarışmalara çevirmek değildir.
Ayrıca hedeflerin ve ihtiyaçların hakkında da iletişim kurmalısın. Böylelikle başkaları da bu bilgilerden faydalanabilirler. Sorunları hemen çöz. Çünkü eğer ilgilenilmezler ve ortadan kaldırılmazlarsa kesinlikle daha kötüye giderler. Köprüleri yıkma. Dost toplamaya çalış, düşman değil. Adım 6. Modellerinden ders al. Eğer farkına varabilirsen, çevrendeki herkesin sana öğretecek bir şeyleri olduğunu görürsün. Tanıdığın ve birlikte çalıştığın insanlar sana kaynak olmalıdırlar. Bu yüzden hayatında örnek aldığın kişiler olmalı. Yolculuğu senden önce tamamlamış kişilerden çok şey öğrenebilirsin. Yalnızca sana sakınmaman gereken tuzakları söylemekle kalmaz, sana yolu da gösterebilirler. Doğru modeli seç. Seni eğlendirecek sınıf palyaçoları aramıyoruz. Sana kendini iyi hissettirecek kişiler, sürekli seni öven arkadaşlar aramıyorsun. Sevdiğin ya da hayran olduğun insanları da aramıyorsun. Katılacak fan kulüpler aramıyorsun. Yalnızca kendini daha iyi geliştirebilmeni sağlayacak davranışları tanımlamakla ilgileniyorsun ve bu insanlara her yerde rastlanabilir. Arkadaşlar arasında, aile içinde ya da başka yerlerde. Takdir ettiğin belli davranışları, seni daha iyi hale getirecek davranışları bulup çıkarmak ve onları taklit ederek benimsemektir. Başkalarının hatalarından da çok şey öğrenebilirsin. Bazen ne yapılacağı yerine ne yapılmayacağını öğrenmek daha faydalı olabilir. Senden önce yolculuğu tamamlamış olan insanların almış oldukları derslerin avantajını kullan. Başarıya götürenin ne olduğu kadar nelerin yenilgilere yol açabileceğini de düşün. Adım 7. Baskıda geliş. Hedeflerine ulaşmak için uğraşırken stres ve baskı arasındaki ayrımı da yapabilmelisin. Stres düşmandır. Odağını böler ve performansını düşürür. Baskı ise yalnızca sen izin verdiğinde negatif olabilir. Yaşamında baskı altında olduğun noktaların bulunduğundan kuşku yoktur. O halde onları tanımlamalı ve kontrol edebilmek için stratejiler geliştirmelisin. Baskı aynı zamanda sıra dışı başarılar da sağlayabilir. Seni daha sıkı çalışmaya zorlar, enerjini daha önemli hedeflere odaklamanı, gücünü doğru yerlere konsantre etmeni sağlar. Baskı uygula ve her şeyi başar. Adım 8. Şiddetle azmet.
Sonunda kazanacak olan azimdir. Başka hiçbir şey değil. Seni büyük yapan azmindir. Tam potansiyelinde seni çalışmaya zorlayan azimdir. Herkes bir gün, bir hafta ya da bir ay için büyük olabilir ama daima başarılı olacak olanlar, başarının uzun süreli bir adanmışlık, bir 100 metre koşusu değil, bir maraton olduğunu anlayanlardır. Bu yüzden fay tutumunu edinmelisin. Yani fakir, aç ve yönlenmiş olmalısın. Tatmin olmana asla izin vermeyecek ve seni daima daha çok öğrenip daha iyi olmaya götürecek olan tutum budur. Her zaman ulaşacak daha üst bir hedef olduğu varsayımı ile başlayan bir tutumdur bu. Ayrıca seni zorlayacak, bunaltacak dönemlerle her zaman yüzleşeceğini de anlamalısın. Her zamankinden daha çok çalışmalısın. Asla oyundan çıkmamalısın. Ne olursa olsun rüyalarına giden yoldan çıkmamalısın. Azimli olanların yaptığı şey budur. Adım 9. Zorluklardan ders çıkar. Büyük bir yenilgi yaşadığında ortaya çıkan zorluk seni zorlar ve kendinden kuşku duymana neden olur. Bu bir adım geri çekilip yaşadığın yenilgideki rolünü incelemen gereken zamandır. Neden yenildin? Hedeflerin mi yanlıştı yoksa seni onlara götüren yollar mı? Bu önemli bir ayrımsamadır. Yenilgideki rolünü incelemek ve suçun sana düşen kısmını kabul etmek zorundasın. Ama zor zamanlarda ayakta kalmaya çalışırken kendi esaslarına sıkı sıkıya tutunman gerektiğini de hatırla. Görüşüne yapışmak zorundasın. Bazen yanlış olan şeyin hedeflerin değil, ona yaklaşım tarzın olduğunu anlarsın. Kişisel engeller ya da yüzleşmek zorunda olduğun trajediler gibi kontrol edemeyeceğin olaylarla ortaya çıkan zorluklar da vardır. Kendini çevrende hala var olan güzelliklere bakmaya zorlamalı. Bunu yapmazsan olumsuz duygular seni kontrolü altına alacak ve yaşamını yönetecektir. Umut daima vardır. Ve son adım 10. Başarını canlı tut. Başarılı olmak sonu olmayan bir süreçtir. Başarılı olmak sonu olmayan bir süreçtir.
Disiplinini korumazsan başarı hemen buharlaşacaktır. O kırılgandır. Başarı hiçbir garantiyle gelmez. Bugünün başarısı genellikle yarının yenilgisidir. Bu yüzden neyi doğru yaptığını unutma. Geriye bakmaya ve seni bulunduğun yere neyin getirdiğini incelemeye devam et. Başarının bütün sırlarını yaz, onları çalış. Hiçbir şeye yaramasa bile başarına neden olan şeyin şans ya da talih olmadığını, başarıdan örülmüş bütün bir yaşam tarzı olduğunu sana hatırlatacaktır. Bu 10 adımı atarak başarıya ulaştıktan sonra artık başarı çemberine girersin. Bu bir yaşam boyu sürekli tekrarlanacak, devam eden bir süreçtir. Bunu bu şekilde düşünürsen başaracağın şeylerin de sonu olmaz. Hayatını değiştirebilir ve yalnızca hayal edebileceğin yüksekliklere taşıyabilir misin? Rüyalarına ulaşabilir misin? Evet, yapabilirsin. Sen de başarıyı seçerek olmasını sağlayabilirsin. Gerçek yolculuğun şimdi başlıyor.